Veri iletişimi dersi sayısal sinyal iletimi konusundan bahsedeceğiz bugün. Bu sayısal sinyal iletimi konusu altında baseband ve broadband iletimler var. Sayısal sinyal iletimi baseband, broadband. Baseband temel band demek, broadband ise geniş band demektir. Baseband iletimde gereken band genişliği bir hızına bağlıdır. Ne kadar yüksek hızda veri gönderilmek isteniyorsa o kadar band genişliğini artırmak gerekir bir örneğimiz var baseband iletimle ilgili bir kilo bit per second hızla veri göndermek için gerekli bant genişliği sorulmuş burada baseband dediğimiz şey alçak geçiren kanal için minimum bant genişliği en bölü 2 ile bulunur ben burada direkt konu anlatımlarına yani Metinsel şeylerden daha çok örnek üzerinde anlatacağımı söylemiştim. Burada bez bant iletimde bir KBPS e, hızla veri göndermek için gerekli bant genişliğini nasıl bulacağımız sorulmuş. Ama bu bunu bulurken bez bant iletimde olmasına dikkat edin. E, bizim bir formülümüz var, bant genişliği en bölü iki. Yani hmm, gönderilmek istenen yani şu hızı 2'ye bölüp kaçıncı harmonik olması gerekiyorsa onunla çarpmamız gerekiyor. Biz bir, birinci harmonik, birinci ve üçüncü harmonik ve birinci, üçüncü, dördüncü harmoniye göre hesaplamalarımızı yapacağız. Bu harmonik dediğimiz şey ne? Yani bu sinyal kalitesini artırmak için kullanılan bir şey olarak düşünebilirsiniz. Beşinci harmonikte birinci harmoniye göre sinyal daha kaliteli olarak gönderilir. İlk önce birinci harmoniye göre ee, Bant genişliğimizi hesaplıyoruz. Bv dediğim şey yani bizim bant genişliğimiz yani bant Width'in kısaltması. N bölü 2. Burada bizim n dediğimiz şey 1 kbps yani kilobit per second bu da onun kısaltması. 2'ye bölüyoruz. Ne çıkar? 500 bps çıkar. Ee, bu da herz olarak e, cinsi. Bizim bant genişliğimizin cinsi neydi? hz idi herzi ee, bu birinci harmoniye göre bir ile çarpmamız gerektiği için direkt 500 hz band genişliğini buluyoruz birinci ve üçüncü harmonik için ve balacı var yürürlü gibi 3 ee, ile çarpmamız gerekiyor şu bulduğumuz yere yani 3 çarpı n bölü 2 ne yapar ee, biz bunu kaç bulmuştuk 500 bulmuştuk 500 çarpı 3 e, 1500 yapar 1500 arz neye denk gelir 1.5 filoerde denk gelir. Bunu da bulmuş oluyoruz. 1 ve 3, 1, 3 ve 5. Harmonik için 1. 3. ve 5. harmonik için hesaplamalarımızı 5 ile çarparak yani şu harmoniye göre hesaplamamız için band genişliğini bulurken 5 çarpı m bölü 2 buluyoruz. Burada en bölü 2'miz neydi? 500'ü. 500 çarpı 5 ne yapar? 2500. 2500 derse eee Neye denk gelir? 2,5 kilo denk gelir. Umarım anlamışsınızdır. Anlamadıysanız geriye sarı tekrar dinlersiniz. Farklı hızlarda veri göndermek için gerekli band genişliklerine bakacağız. Şimdi burada birinci sorduğumuzda bize ne diyordu? Bir KBPS. Biz burada bunu üç farklı soru olarak düşünebiliriz. Burada N1 için yani bit hızı 1 kbps e göre hesaplamayacağız. n 10 kbps e göre hesaplama yapacağız. N 100 kbps e göre hesaplama yapacağız. Burada bitizimiz bunlar. N dediğimiz şeyler. Birinciden başlayalım bulmaya. Birinci harmoniye göre hesapladığımız zaman ne çıkıyordu? 500 çıkıyordu. Yukarıda bulduğumuz gibi. Burada 1 ve 3. harmoniye göre hesapladığımız zaman 1 ve 3. harmonik dediğimiz şey 1. ve 3. harmonik 3 ile çarpıyorduk. Ne çıkıyordu? 1.5 oh. kHz'di. Daha sonra 1. 3. ve 5. harmoniye göre hesaplamalarımızı yaparken Bant genişliği 5 çarpı m bölü 2'den 2.5 kilohertz yapıyordu. Onu hesaplama yaptığımız zaman ona göre, onu bölün 2, arkadaşlar, 5 çıkar, m bölü 2'den 5 çarpı 1, 5'tir. Yine 5'i 3 ile çarpıyoruz, 5'i 5 ile çarpıyoruz. Yukarıdaki formüle göre 25 kilohertz yapıyor. 100, 102'ye böldüğümüz zaman ne yapar? 50 kilo bit per second yapar. Bunu 1 ile çarpıyoruz, birinci harmoniye göre hesaplama yaparken birinci harmoniye göre bant genişliğimiz 50 kiloherzdir birinci ve üçüncü harmoniye göre band genişliğimiz ise 150 kHz'dir. Birinci, üçüncü ve beşinci harmoniye göre band genişliğimiz ise 250 kHz olarak bulunur. Umarım anlamışsınızdır. Diğer sayfaya geçiyorum. Burada sayısal iletim e, sayısal sinyal iletiminde ne demiştik? Baseband, temel bandı, broadband ise geniş bandı. Modülasyon tekniklerinden biri kullanılarak e, bu baseband ve broadband e, ikisinden biri kullanılarak sayısal sinyal iletimi yapılabilir. E, sayısal sinyal iletiminde kullanılan baseband iletiminin e, tanımını vereyim. Örnekleri çözdükten sonra biraz da sözler kısma geçelim. Sayısal sinyal, analog sinyala çevrilmeden gönderilir. Hat kodlama olarak da tanımlanır. Base band sınırlı band genişliği ve geniş bant genişliği ile oluşturulan alçak geçiren kanal ile yapılır. Geniş bant e, genişliğine sahip iletişim ortamıyla iki cihaz daha iyi haberleşir. Base bant iletişimde sınırlı bant genişliğine sahip iletişim ortamıyla yapılan iletişimde sayısal sinyal analog sinyallerin birleşimi ile oluşturulduğundan dolayı yaklaşık bir sinyal elde edilir. Bundan dolayı analog sinyal orijinal sinyale daha çok benzetmek için daha fazla harmonik kullanılması gerekir. Yani burada bir sürü paragraf okuduk. Burada şu paragrafta bize anlatılması anlatılan şey ne? sinyalin ee, kalitesini artırmak için yani bundan dolayı analog sinyali orijinale çevirmek için için daha fazla harmonik gerekir. Harmonik yani birincinin iki beşinciye göre ya da üçüncüye göre daha düşük kaliteli olur. Bunu derslerde hocalarımız anlatırken de ee, dikkat ettiğimiz zaman sinyali harmonik sayısı arttığı zaman sinyalin orijinal sinyale daha yakın bir hal alını göreceksiniz. Broadband band iletimi geniş band yani. Burada broadband band iletimde sayısal sinyal modüle edilerek analog sinyale çevrilir. Bu modülasyon band geçiren kanal oluşturmayı sağlar. Günümüzde kullandığımız telefon sistemleri, TV yayınları, geniş alan ağlı teknolojileri broadband ile çalışır. Bu iletişimde sayısal sinyali analog sinyale çevirmek için modem veya modülatör kullanılır. Şimdi arkadaşlar bu modülasyon işleminden biraz bahsedeyim. Şurada şu ile gösterdiğim kısımda bu modülasyon işlemi işlemini anlatacağım. Burada giriş dijital sinyali. Yani şöyle düşünün. Siz bir sinyal yollamak istiyorsunuz. Bilgisayarınızdan bir veri yollamak istiyorsunuz. Buradaki siz sinyali buradan yolluyorsunuz modeme. Bu modem sayesinde dijital sinyal analog sinyale çevriliyor. Daha sonra giriş analog sinyal band genişliği bu aşamadan geçtikten sonra band geçiren bir kanaldan geçerek e, band pass e, kanal diye geçiyor bu. Buradan geçerek çıkış analog sinyal band genişliği e, aracılığıyla analog dijital konvertör. yani buradan burada da analogdan dijital çeviriyor bu şu dijitalde analoga çevirmenin tam tersi bir işlem var burada daha sonra çıkış dijital sinyali yine dijital sinyali elde etmiş oluyoruz şuradan gönderdiğimiz dijital sinyali bu dersimiz bu kadar umarım faydalı olmuştur arkadaşlar zaman buldukça ders çekimlerine devam edeceğim benim de zamanım pek yok aslında çok zaman harcıyorum çünkü bunlara yani benim için bir dezavantaj oluyor çoğu zaman. Ama kendimde bazen unuttuğum yerleri bu videolara bakarak da hatırlayabiliyorum. Ee, tekrar söyleyeceğim. Örnek verme, örneklere ağırlık vereceğim bundan sonraki videolarda. Yani daha böyle karmaşık örnekleri. Ee, gördüğümüz dersin tüm konularını birleştirip bir örnek üzerinde soruldu, soru, soru şekillerinde göreceğiz. Ee, Hamming kodlama ile ilgili zaten bir video var bu hamil kodlamanın 16 bit'e göre olanına yani sınavda çıkabilecek türden hamil kodlama sorularını da e, çözeceğim e, hepinize kolaylıklar diliyorum videoyu beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar beğenmeseniz de olur zaten de yani beğenseniz daha güzel olur benim anlatacaklarım bu kadar